Herkese merhaba. Ben Gizem Büyükduran. Bugün sizlerle birlikte halka arzların yılı olarak kabul ettiğimiz 2021'in yeni bir halka arz olan Galata Wind'i inceliyor olacağız. Galata Wind Enerji, hani hep bu söylediğimiz artık geleneksel enerji yöntemini tercih eden şirketler için böyle birazcık daha popülariteleri azalacak, yenilenebilir enerji ön plana çıkacak demiştik biliyorsunuz. İşte Galata Wind Enerji de bu bağlamda yine önemli halka arzlardan birisi. 8 Nisan 2021 tarihli SPK bülteninde Galata Wind Enerji'nin halka arzının onaylandığını duymuştuk. Ve Galata Wind Enerji'nin talep toplama için fiyatı 5 lira 6 kuruş olacak. Eşit dağıtım olarak yapılması planlanmakta. Talep toplama tarihleri 15-16 Nisan. Yine Galata Wind Enerji ile ilgili olarak şimdi hep birlikte önce bir web sitesine göz atacağız. Ardından hızlı bir şekilde fiyat tespit raporuna geçip bizler için en önemli olabilecek bir şirketin finansal sağlığını, mali sağlığını belirleyen o finansal tabloları inceliyor olacağız.
Ve evet, şimdi Galata Wind'in hep birlikte web sitesiyle başlıyoruz. Baktığımız zaman temiz bir gelecek için temiz enerji olarak geçiyor ve doğanın ilhamı olarak %100 temiz enerjiye dönüştü diyor. Aydınlığımızı güneşten, ilhamımızı rüzgardan alıyoruz diyorlar. Yine baktığımız zaman rüzgar santrallerini göstermiş. Balıkesir, Mersin, Bursa, Taşpınar, güneş santralleri içinde Çorum, Erzurum ve baktığımız zaman evet, yani web sitesini çok seviyorum. Özellikle hani yatırımcıya ilham veren, temiz bilgi veren. Tabii bu esnada şuradan yatırımcı ilişkilerine de bakalım. Neler var, neler koymuşlar. Yatırımcı ilişkilerinde şirket bilgileri, halka arz, şöyle şirket bilgileri kısmında açıkçası gayet keyifli. Şimdi fiyat tespit raporundan hep birlikte bakacağız. Fiyat tespit raporunda da en azından bize bir mali anlamda fikir veriyor olacak. Galata Wind'in halka arzına ilişkin fiyat tespit raporunu Garanti Yatırım hazırlamış. Burada dikkat çekmemiz gereken önemli bir nokta var. Halka arz ortak satış yoluyla gerçekleşeceği için şirket herhangi bir halka arz gelir elde etmeyecek. Yani Galata Wind en azından bir halka arz geliri elde etmeyecek. Yine ortaklık yapısı da burada fiyat tespit raporunda verilmiş. Bildiğiniz gibi Doğan Şirketler Grubu Holding A.Ş. Ortaklığı bulunmakta Galata Wind ile. Yine faaliyetler hakkında genel bilgide de Galata Wind yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik üretimi gerçekleştiriyor.
3 adet rüzgar enerji santrali ve 2 adet güneş enerjisi santrali bulunmakta. Ürettiği elektriği de Türkiye Enterkonnekte şebekesine satmakta. Şöyle bir bakalım. Rüzgar santralleri olarak işletmeye alınma tarihlerine baktığımız zaman en eskisi Mersin'deki rüzgar enerjisi santrali. Ardından 2011'de Balıkesir'deki rüzgar enerjisi santrali, 2017'de de Çorum GES Güneş Enerjisi Santrali ve Erzurum GES, ardından da Taşpınar RES olarak karşımıza çıkmakta. 49 yıllık üretim lisansına haiz bu rüzgar enerjisi santralleri. Bunlar önemli tabii detaylar. Yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanan şirketlere baktığımız zaman daha sorunsuz şirketler olarak aslında konuşmak mümkün. Hani stoklar açısından bakarsanız işte çok fazla bir hani stok kalemi bulunmaz. Maliyetler açısından en azından oldukça keyiflidir diyebiliriz yenilenebilir enerji şirketleri için. Lisanssız elektrik üretimi kapsamında faaliyet gösteren güneş santralleri de Çorum ve Erzurum'da. Çorum GES dediğimiz gibi 2017'de, Erzurum GES'te 2018'de, buraları şu anda geçiyorum. Hasılat olarak baktığımız zaman Şahres hasılatın %61.4'ünü oluşturuyorken 31.12.2018 tarihinde baktığımızda artık Erzurum GES'in de hasılatına başlamasıyla birlikte 2019'dan itibaren oradan da bir hasılat geldiğini görmekteyiz. Tabii ki üretim bazında baktığımız zaman özellikle de elektrik fiyatlarının da yükselmesiyle birlikte şirketlerin ve buradaki enerji santrallerinin her birinin ayrı ayrı artış gösterdiğini söylemek mümkün. Hatta bana sorarsanız hani geleneksel enerji şirketlerindense yenilenebilir enerji şirketleri grubu içinde bu artışın yine devam edeceğini söylemek mümkün. Devam edelim. Şirket 2006 yılında kuruluyor. Kurulduğunda GY Enerji Danışmanlık Proje Mühendislik Üretim Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi olarak kuruluyor. Ancak baktığımız zaman 2006'dan sonra 2012 yılında şirketin ünvanı değişiyor. Galata Wind Enerji Anonim Şirketi olarak ve Doğan Holding tarafından devralınıyor. Bu esnada da Şah Rüzgar Enerji Santrali ve Mersin Rüzgar Enerji Santrali satın alınarak da Doğan Holding bünyesinde yenilenebilir enerji üretim faaliyetine başlanılıyor. Ardından dediğimiz o diğer enerji santralleri alınıyor. 2021 yılında da Taşpınar Rüzgar Enerji Santrali tam kapasite olarak devreye alınmış oluyor.
Şimdi Türkiye elektrik piyasasında 5 temel taraf bulunuyor. Bir taraf üreticiler, diğer taraf iletim, sonra toptan satış, dağıtım ve perakende satış. Yani özellikle yenilenebilir enerjinin hani hem vergisel hem muhasebesel yönüne baktığımız zaman bu 5 temel taraf dikkatimizi çekmekte. Şimdi tabii bununla ilgili olarak çok fazla detaya girip de sizlerin vaktini de almak istemem. Ama şöyle yine bir devam ettiğimiz zaman şirketin santrallerinin elektrik satış fiyatları öngörülebilir olduğu için öngörülebilir nakit akışlarına sahip. Santrallerin elektrik satış fiyatları da yine aynı şekilde aşağıda verilmiş bulunmakta. Yine ilerlediğimiz zaman şirketin 2020 yılı sonuyla operasyonel giderlerinin %80'i doğrudan sözleşmeye veya tarifeye bağlı giderler. Gelecek yıllar içinde tabii bu durumda tahmin edilebilir giderler. Yani şimdi siz bir şirketiniz olsa yenilenebilir enerji neler yaparsınız? Santrallerinize bir bakım onarım yaparsınız. Sonra sistem kullanım bedeliniz olur. Bunları yaparken işte işletme sorumluluğu hizmeti gibi hizmetler alabilirsiniz. Danışmanlık giderleriniz olabilir. Sonra bu santralleri korumak için sigorta giderleriniz, belki güvenlik giderleriniz olabilir. Kira giderleri keza aynı şekilde, personel giderleri ve diğer genel yönetim ve pazarlama giderlerinden oluşuyor. Ama baktığınız zaman bu gelirler ve giderler 3 aşağı 5 yukarı sabit olduğu için hani çok fazla bir sürpriz beklemeyiz. Hani en azından yenilenebilir enerji şirketleri nezdinde konuşuyorum. Güçlü sermaye yapısı var. Çünkü düşük borçluluğu ve güçlü sermaye yapısıyla yeni yatırımlarını daha düşük maliyetlerle yapabiliyorlar. Tabii belirli noktalarda da yine yenilenebilir enerji şirketlerine verilen teşvikler var. Yatırım teşvikleri olsun, vergi teşvikleri olsun. Bunlarla ilgili de yine durumlar söz konusu. Şimdi şirketin şöyle bir ilerlediğimiz zaman kapasite artışları yapılmış. Şirketin finansal bilgilerinde. Şimdi hasılat. Bağımsız denetimden geçirilmiş mali tablolarına göre hazırlanan bir gelir tablosu bu. Hasılatında bir azalış var. Tabii buna bağlı olarak satışların maliyetinde de bir azalış söz konusu. Buna rağmen baktığımız zaman şirketin brüt karının artmış olduğunu görmekteyiz. Genel yönetim giderlerine baktığımız zaman genel yönetim giderlerinde bir artış söz konusu. Pazarlama giderleri ama bunların minimal artışlar. Esas faaliyetlerden diğer gelirlerinde de yine bir artış söz konusu.
Dönem vergi giderinin arttığını görmekteyiz. Hani belki bir yatırım teşvik vesaire bir kapsamdaydı ama daha sonrasında vergi yükümlülüğünün arttığını görüyoruz. Tabii bunların hepsi bir arada değerlendirdiğimizde dönem karı da artmış bulunmakta. Burada bu arada hasılatın bakın azalışın temel sebebi olarak şirketin elektrik ticareti işlemlerini sonlandırması olarak görünüyor. Ama baktığınız zaman hani hasılatı sonlandırmış, tabii ki buna bağlı olarak satışların maliyetinde de bir azalış var. Özellikle 2018'e göre baktığımızda. Ama brüt kar olarak baktığımız zaman brüt karını arttırdığını görmekteyiz. Yine aynı zamanda bu satışların detayları da burada verilmiş. Tabii 3 tane rüzgar enerjisi santrali olduğu için rüzgar enerjisinden elde ettiği satışların daha fazla olması daha doğal. 2018'de zaten bakın elektrik ticaret gelirleri kalemi varmış. O kalem 2019-2020'de olmayınca hani bu azalış yine de normal. Ama mesela sadece rüzgar enerjisi elektrik gelirleri bazında bakarsanız ya da güneş enerjisi elektrik gelirleri bazında bakarsanız gerçekten katladığını görebilirsiniz. Özellikle güneş enerjisi elektrik gelirlerinde bir 7 katına, 6-7 katına çıktığını söylemek mümkün. Yine devam ediyoruz. Şöyle bir dönem varlıklarına bakalım. Nakit ve nakit benzerlerinde bir azalış söz konusu. İlişkili taraflardan ticari alacaklar 2020 yılında bulunmuyor. İlişkili olmayan taraflardan ticari alacaklarında bir artış var. Stoklarında belki yeni bir panelle alakalı olabilir. Özellikle bu Taşpınar'ın daha sonrasında aktife alınmasıyla alakalı olarak bir stok artışı yaşanmış olabilir. Yine şöyle baktığımız zaman maddi olmayan duran varlıklar 3 aşağı 5 yukarı aynı devam etmiş. Çok fazla dediğimiz gibi hani seneler içerisinde belirli kalemler çok net olduğu için aşırı bir değişim görmüyoruz. Banka kredilerinde bir artış var kısa vadeli yükümlülüklerinde. Yine şöyle bir bakalım. Uzun vadeli yükümlülüklerindeki banka kredilerinde de bir artış var. Buraya da dikkat çekmekte fayda var. Ama tabii yani hani genel olarak oranlarına baktığınız zaman bunu karşılayabilir mi? Uzun vadeli yükümlülükleriyle alakalı bir sorun yaşar mı? Çok yüksek ihtimalle yaşamaz. İyi bir gelir gider dengesini tutturabildiği durumda elbette. Yine şöyle bir devam ettiğimiz zaman Şirketin toplam yükümlülükleri artmış. Nakit ve nakit benzerlerini çıkardığınız zaman şirketin net borcunda bir artış var. Toplam öz kaynaklarında da bir artış var. Keza sermayesinde de öyle. Net borç bölü toplam sermaye oranını %34.92 olarak görmekteyiz. Şimdi yine tabii şirketin borçluluğuyla alakalı olarak da baktığımızda da borç çevirme kapasite oranı 1,5 olarak karşımıza çıkıyor. Tabii kredileri kullandı ya da kullanmakta. Kredi bilgileri baktığımız zaman TL cinsindeki kredilerin vadesi 2022, Amerikan doları cinsinde 2021 ve Euro cinsinde de 2029. Yani şirket hani şöyle bir 5 senelik 6 senelik bakalım derseniz bu tabii ki Euro olan kısmın ne kadarlık bir tutara sahip olduğu önemlidir ama döviz cinsindeki ve işte kredilerin kullanımı her zaman bu kur riskine açık olarak şirketlerin karşımıza çıkmasını maalesef ve maalesef sağlıyor. Ve yine baktığımız zaman şöyle bir ilerleyelim. Nakit akış tablosuna özellikle bakıyorum şu anda. Dönem başı nakit ve nakit benzerleri. Bakın 132 milyon 664 binken dönem sonu nakitler azalmış 66 milyon 110 bin, az önce söylediğimiz gibi. Değerleme yöntemlerinde maliyet yaklaşımı, gelir yaklaşımı ve pazar yaklaşımı dikkate alınmış. Aynı zamanda evet, benzer şirketler. Şimdi bu bağlamda benzer enerji şirketleri var. Tabii içlerinde geleneksel enerji yöntemlerini kullananlar da var ama işte mesela Ak Enerji Elektrik, Aksu Enerji, Ayen Enerji, Odaş Elektrik. Yine baktığımız zaman farklı borsaya kote şirketler var, özellikle yurt dışı. Hani borçların toplam kaynaklarına oranı olarak verilmiş. Sonra bir ortalama bulunmuş %68.3. Sonra yine devam edilmiş.
Burada 2021'den 2030'a kadar hani gelirlerimizde nasıl bir şey olurdu diye bir projeksiyon oluşturulmaya çalışılmış. Bakıldığı zaman hani 2030'da gelirler için bir artış söz konusu görünüyor ama olur da bu videoyu 10 sene sonra seyrederseniz muhtemelen çok daha yüksek bir tutar olacak. Sonra Garanti Yatırım fiyat tespit raporunda Galata Wind için yurt içi benzer şirketlerin şöyle bir listesini yapmış. Sonra bu yurt içi benzer şirketlerin tanımlarını yapmış. Mesela şöyle bir bakalım. Akenerji'nin hidroelektrik santrali projesi var. Şöyle daha da ona hani benzeyen şirketler olarak bakıyorum. Mesela Ayan Enerji'de rüzgar enerjisi santrali mevcut. Esenboğa Elektrik aynı zamanda yenilenebilir elektrik enerjisi üretim tesisi kurulumu yapan bir şirket. Yine baktığımız zaman tabii natürel yenilenebilir enerji de aynı şekilde. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Pamukova yenilenebilir elektrik, yine hidroelektrik santrali ile yenilenebilir elektrik enerjisi üretiyor. Şöyle sonra devam edilmiş. Yurt içi benzer şirketlerin piyasa değerleri, işte işletme değerleri ve diğerleri aynı şekilde verilmiş. Sonra şurada hangisini mesela şey yapmış? Uç değerleri de burada üzerlerinin çizili olması uç değerler olduğu için onları çıkarmış. Sonra yurt dışı benzer şirketler olarak burada paylaşılmış. Dünyadaki işte Galata Wind'in ayarında olabilecek şirketler olarak. Sonra bir çarpan analizi sonucu yapılmış. Yurt içi benzer şirketler için demişler ki FD bölü FAVÖK çarpanı 15,8x, yurt dışı benzer şirketler için 18. Sonra yine devam edilmiş. Burada hesaplanan bir şirket değeri bulunmuş. Hesaplanan şirket değeri de yine ortalama alınarak, yani yurt içi benzer şirketler, yurt dışı benzer şirketler olarak. Sonra Galata Wind'in şirket değeri 4.460.228 olarak hesaplanmış. Tabii bu da baktığınız zaman ortalamasının alınması ne kadar doğru? Çünkü yurt içi benzer şirketler arasına baktığınızda yurt içi benzer şirketlerin çok çok üzerinde olarak görünüyor şu anda şirket değeri. Sonra devam ettiğimiz zaman burada bir öz sermaye değeri bulunmuş. Net finansal borcu ve temettü ödemesini çıkarttıktan sonra.
Ardından hesaplanan öz kaynak değeri 3.353.205. Az önce bu söylemiş olduğumuz hani bir detay vardı. Onları çıkardıktan sonra bulunan hesaplanan öz sermaye değerinde çarpan analizi tablosu da yine aynı şekilde burada verilmiş. Ödenmiş sermayesi 534.791.458, 1 TL nominal değerli pay başına düşen değer 6 lira 27 kuruş, halka arz fiyatı 5 lira 6 kuruş, halka arz iskonto oranı %19 olarak ifade edilmiş. Halka arz iskontolu öz sermaye değeri de yine aynı şekilde burada verilmiş. Ardından işte konsorsiyum lideri Garanti Yatırım tarafından hazırlanan bu fiyat tespit raporunun sorumluluk beyanı var. Yine diğer halka arzları da incelemeye devam edeceğiz. Hep birlikte tabii ki bir fikir oluşmasına destek olmak adına elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Ancak bu fikri oluşturmaya çalışırken lütfen ve lütfen paylaşmış olduklarımızın yatırım tavsiyesi niteliği taşımadığını aklınızdan çıkarmamanızı rica ederim. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.